Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle modlu survival çekeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, evimizi değiştirdim. Evi değiştirdim, artık ev böyle olacak. Ben başlamadan önce birkaç tane bir şey topladım. Artık açlık sorunumuz olmayacak çünkü tarlamız var. Nasıl girilecek? Buradan mı girsem? Bakın şunları bunlar var. Sen ne yapıyorsun lan? Birader sen ne yapıyorsun? Sarı Creeper. Bir dakika dur, senin ağzını şişeceğim ben. Bunlar var. Bir de bunlar var. 4 tane toplayabildim yani. Gel lan buraya. Kendimize hemen bir set yapalım. Setimiz var ama bunlar yetmez ya. Olur. Neyse biz şeyden yapalım. Crafting table'ımız vardı. Tek ne yoktu? Zırh mi vardı? Tamam. Hemen şöyle bir şapka yapalım. Çünkü ben karışık olmayı sevmem böyle Minecraft'larda. Neyse o ayakkabı kalsın, belki bir boka yarayacak diye düşünüyorum. Hemen sondaki Creeper'ı ananı satayım. Arkadaşlar asla ev sikiliyordu. Yemin ki sikiliyordu. Arkadaşlar bunun yüzünden ben içeriye nasıl çıkacağım? Ne yapıyorsun lan? Gerizekalı. Ne yapıyorsun lan? Amına kodum. Yavşak. Ne yapıyorsun yavşak yavşak? Amına kodum sana. Arkadaşlar ben nasıl yapacağımı da kaçacağımı da bilmiyorum. İşleyince mi kaçsa? Bunlar çok büyük bir patlama nedeni çıkartıyor. O yüzden ben bir arkadan çıkayım. Tamam buradan çıkayım ya, çok güzel. Ben şimdi 1 2 3 deyince mi kaçayım?
Arkadaşlar evimiz patladı. Güzel bir şey. Neyse evimizi küçültecektim ben zaten. Yani küçük bana göre bir şey olacak. <laughs> Neyse yani arkadaşlar bir şey olmaz tabii. Ev patladı. Bir boka yarıyor. Elimize kek geldi. Arkadaşlar ben bu bir evi